Ay, ne oldu be? Bu ne ya? Ne abla, kız, <laughs> nereden çıktın sen? Ee, bana kardan adam sözüm vardı, o yüzden geldim. Ay Gülben, yani burada sensiz olsam gerçekten eksik kalırdım. İyi ki geldin kız. Abla, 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 sakın ha, ciddi, uyarım seni, Hayır sakın, sakın. Ay, bana bak, senin bir işin var burada. Ah! Madem Bey siz bana böyle oyun oynayacaksınız. Niye dolap çeviriyorsunuz arkamdan? Nancı. <laughs> Neriman sen de hoş geldin dersin. Ay ay baba. Ay inanamıyorum. Ama sen bunu hak ettin. Ben inanamıyorum sizi. Siz görürsünüz. İyi bakalım deren oğulları. Hadi savunun. Nasıl yapacağım ben? Allah kahretsin. Ay. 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 아니+ <람쥐> 아니+ <람쥐> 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 <laughs> ne sandınız? Bu da kitap okuyan kardan adam. <laughs> o zaman şunu da takalım. Biraz havalı olsun. Değil mi? <laughs> o zaman çocuklara el sallamayı da ihmal etmesin. Of gerçekten bazen Ne oldu? Beğenemedin mi? Beğenemedim Nesini beğeneyim bunun ya. Aa, aa ne oluyor be? Beş yaşında çocuk gibi kavga etmeyin. Ay Abla, keşke Esat da gelseydi değil mi? Hayır, aile çek dedik ya. Allah Allah. Ee, Esat Aslı aileden. Naci dışarıdan. Ha, bak ağzından aldın lafı baba. Ama kimin yüzünden acaba? Gül <laughs> ben. Şu kardan adama bereni tak da renklensin biraz. Niye ben? E, renkli seninki, ben çıkaramam. Abla, elime taksın, Pembe, var. pembe yakışır. Ya neden ben ya? Tak, tak. Saçım bozuluyor. Hadi abla, daha selfie çekeceğiz. Ne? bak. Telki. Geç geç şey çekecekmiş. Hadi Saçım Saçın gel. bitti. girdiniz <laughs> mi? Gülümseyin. Çok güzel oldu. Baksana. <laughs> Şu benim alayım mı ya?